Selamünaleyküm arkadaşlar. Modern Metin Okumaları kitabının 141. sayfasından devam ediyoruz. Çevre parçalarından ilk parça El-Bi'etu. Parçanın adı da çevre. Evet. Mimme yeteellefu. Neyden oluşur? En-nizamul bi'i. Çevre sistemi neyden oluşur? Nizam kelimesinin çoğulu nuzum. Yeteellefu en-nizamul bi'i. Çevre sistemi oluşur. Min cüz'eyni reisiyeyn. Başat iki kısımdan oluşur. Temel iki kısımdan oluşur. Reis kelimesini kullanmış. Ru'esa bunun da çoğulu. Cüz kelimesinin çoğulu da ecza. Bir arkadaşımız istemişti, böyle ara ara söylüyorum. Evveluha mükevvinatun gayru hayye. Cansız, gayru hayye. Hay canlı, gayru hayye cansız bileşenler. Ve teşmelu ve kapsar mürekkebatin bileşenleri, yine yani bir şeyi oluşturan şeyler anlamında ya da bileşenler, yani birçok şeyin birleşip yaptığı şey. Ve anasır udviye, organik unsurlar, elemanlar ve gayr udviye ve inorganik unsurlar. Misle el karbon, karbon gibi, el hidrojen, hidrojen, el oksijen, el ma, su gibi, oksijen ve su, el rutube, nem, el dav, ışık, el harare, sıcaklık gibi. Thaniyen mükevvinatun hayye, canlı bileşenler. Ve tetekevvenu min, den oluşur. İki nokta koymuş, yani şu aşağıda saydıklarımızdan oluşur. Kainatin müntice, üretici canlılar. Kain kelimesi Arapçada canlı kelimesinin karşılığı, kainat da onun çoğulu. Bizim kainat dediğimize de Araplar kevn diyor. Kevn. Yani kendi fiilinin mastarını kullanıyorlar. Kainatın zâtiyeti tagziye, yani kendinden beslemeli canlılar. Ne demek bu? Fotosentez yapabilenler, yani ışığı alıp işte gıdaya dönüştürebilenler anlamında herhalde. Kainatın müstehlike, tüketici canlılar. Kim bunlar? Kainatın gayri zâtiyeti tagziye, kendi gıdasını yapamayanlar, fotosentez yapamayanlar yani. Kainatın müfekkeke, bunlar da ayrıştırıcılar, ayrıştırıcı canlılar. Kim bunlar? El bakteriya, bakteriler, vel futriyat ve mantarlar. Bunların ikisi de ayrıştırıcılar olarak geçiyor. Evet, metnin sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkürler.